Gidip geliyoruz ki polis arkadaşlar beni komiser zannediyorlar. Az önce birisi komiserim korsan taksici çocukların dosyasını masanıza bıraktım dedi.
Ay çocuk yaşta korsan taksiciliğe mi başlamışlar? Ne çocuklar var hay Allah'ım ya.
Nurgül Hanım, yalnız o çocuklar bizim çocuklarımız.
Evet, yeni bir gün, yeni bir vukuat daha. Bir korsan taksi mevzumuz eksikti. O da tamamlandı çok şükür. Ya kendi evlatlarımı sizin evlatlarınız kadar görmüyorum ya. Bıktım, burama kadar geldi. En sonunda tayinimi isteyeceğim. Olacağı o.
Tamam komiser bey, verin taksi durağına, hangi taksi durağının müşterilerini almışlarsa verelim paralarını, bırakın çocuklarımızı.
Öyle demesene hanım. Daha mahkemeye çıkmadan kefaret istiyorsun. Bırak çeksinler cezalarını canım. Hem ben elektrik faturasını hapis cezasına çeviren bir adamım. Komiserim, tutuklayın bizimkileri.
Ya saçma sapan konuşma Ragıp. Çocuklar olmadan paraları ne yapacağız?
Biriktiririz.